Lezzetli Taam kanalından herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber içli, yumuşacık, güzel bir bazlama tarifi paylaşacağım. Videomuza hemen başlıyorum. Genişçe yoğurma kabımın içerisine ilk olarak 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık suyumu alıyorum. Bunun üzerine bir paket kuru mayamdan ilave ediyorum. Mayamızın üzerine 1 tatlı kaşığı toz şeker ve son olarak da yarım çay bardağı sıvı yağımdan ilave edip bu malzemeleri güzelce karıştırıyoruz. Şimdi üzerine yarım yemek kaşığı tuz ve toplamda 5 su bardağı olacak şekilde de unumu ilave ediyorum. Her zaman olduğu gibi unumuzu azar azar karıştırarak ilave ediyoruz. Yumuşak kıvamda güzel bir hamur elde edeceğiz. Şimdi kalan unlarımı da artık üzerine döküp tamamen hamurumu toparlayacağım. Hamurumuzu ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel içli bazlamalar elde edeceğimizi unutmayalım lütfen. Hamurumu toparladım. Hamurum hazır. Üzerini kapatıp 30 dakika bu hamuru mayalandırmaya bırakıyorum. Mayalandırma işlemimiz arkadaşlar şimdi sona erdiği için hamurumu hemen yoğurma kabımın içerisinden çıkaracağım. Gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur. Hazır olan hamurumu 8 eşit bezeye bölüyorum. Tavanızın büyüklük küçüklüğüne göre bezelerinizi kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Bezeleri elimizle toparlayıp tekrardan bir kabımızın içerisine alacağım. Yine bezelerimizin üzerini örtüp tekrardan bir 30 dakika kadar dinlendirmeye bırakıyorum.
İç malzemem için bir çorba kasesi dolusu salamura peynir ve üzerine de 10 dal doğramış olduğum maydanozlarımdan ilave edip güzelce iç harcımı karıştırarak hazır hale getiriyorum. Bezelerim de 30 dakika kadar dinlendikten sonra arkadaşlar tezgahımın üzerine hafif bir şekilde unlayıp ellerimle bu bezelerimi bir miktar kadar açıyorum. Çok fazla açmamıza gerek yok. İçerisine peynirli harcımızdan yerleştirip tekrardan kapatıp içli bir beze haline getireceğiz. Çünkü peynirler dışarıda kalmayacak bir biçimde kapatmamız önemli. Orta kısımda tüm hamurumu birleştirip sonrasında yine elimle yuvarlayarak tekrardan kapalı bir beze haline getiriyorum. Kalan diğer bezelerime de yine aynı işlemi uygulayacağım arkadaşlar. Hamurlarımızın dinlenme süresi önemli olduğu için bu noktaları mümkün olduğunca atlamayın arkadaşlar. Ne kadar iyi bir şekilde hamurumuz dinlenirse o kadar yumuşak, lezzetli, güzel içli bazlamalar elde edeceğimizi unutmayalım. İçli bezelerim bu şekilde hazır. Tekrardan üzerini kapatıp 15 dakika kadar bekletiyorum. Şimdi bezelerimiz 15 dakika bekledikten sonra tekrardan tezgahımın üzerini çok hafif bir şekilde unlayıp şimdi artık merdane ile açmaya başlıyorum. Çok ince olmayacak, çok da kalın olmayacak bir biçimde açıyoruz. Tüm bezelerimi bu şekilde açıp bir 15 dakika kadar üzerini kapatıp tekrardan dinlendiriyorum. İçli bazlamalarım güzelce dinlendi. Tavam tamamen sıcak. İçerisine ilk bazlamamı alıyorum. Burada dikkat edeceğimiz husus arkadaşlar, bir tarafının tamamen pişmesini beklemeden hemen çevirmemiz gerekiyor ki güzel bir şekilde şöyle içleri kabararak pişip yumuşak bir hale gelsinler. Yani bir beze tamamen pişinceye kadar şöyle 5 kere yaklaşık çeviriyoruz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar içli bazlamam kabarmaya başladı. Böyle tamamen pufuduk bir şekilde kabardığı için içerisinde de hamurlaşma olmadan güzel bir şekilde pişen bir içli bazlama hazırlamış olduk. Geriye kalan diğer tüm bazlamalarımı da ilkinde olduğu gibi pişireceğim. Dediğim gibi bir tarafı tam pişmeden şöyle sık sık çevirelim ki güzel bir şekilde böyle puf gibi kabaran, içleri yumuşacık, tamamen pişmiş güzel bazlamalar elde edebilelim. Nasıl güzel bir şekilde kabardığını sizler de rahatlıkla videoda görebilirsiniz. Tüm içli bazlamalarımı hazır ettim. Şimdi bazlamalarımı sıcakken üzerine eritmiş olduğum tereyağından sürüyorum. Bir yemek kaşığı benim için yeterliydi. Tereyağı miktarını kendinize göre de ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bezelerimi güzelce yağladıktan sonra her yağlamış olduğum bazlamamın üzerine şöyle doğramış olduğum maydanozlarımdan serpiştirerek lezzetini kat be kat daha da arttırabilirsiniz. Bazlamalarım hazır olduğu için arkadaşlar şimdi yumuşaklığını sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi tamamen rulo yaptım. Ortadan da böleceğim. Sizlere içerisinde göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi içli bazlamalarım servise hazır. Deneyen herkese hem kolay gelsin hem afiyet olsun. Yeni bir Lezzetli Taam kanalı videosuyla görüşünceye dek şimdilik hepiniz hoşça kalın.